Değerli abilerim, kardeşlerim, etkinlik bilgilendirme videomuza hoş geldiniz. Amacımız kesinlikle izlenmek değil. Önceki etkinlikte yaşanan sıkıntıların, karışıklıkların tekrarını önlemek olacak. İlk etkinliğimizde Instagram grubunda mesaj yağmuru oldu. Aynı sorular defalarca soruldu, cevaplar karıştı veya gözden kaçtı. Etkinlik günü bazı arkadaşlar ne yapacağını bilemedi. Bu yüzdendir ki bu videoda kuralları ve işleyişi net bir şekilde anlatacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle başlıklarımız şunlar arkadaşlar. Instagram grubu kurallarımız, sunucumuz hakkında bilgiler, savaşlarımız nasıl olacak hakkında detaylı bilgi, hatırlatma, oyunda taraflar nasıl belirleniyor gibi sıkça sorulan sorular, kullanılabilir şeyler, yasaklar ve neden bu videoyu çektiğimizle alakalı sonda kısaca bir bilgilendirme. Instagram grubu kurallarında bahsedeyim. Grup sayımız şu an iki yüz kişiyi aştı. Hala alımlar devam ediyor. Bu yüzdendir ki gruba sadece adminler yazabilir. Herkes aynı anda yazarsa mesajlar karışıyor. Önceki ilk etkinliğimizde zaten bunu çok yaşadık. Sorularınız varsa soru cevap grubuna yazmalısınız veyahut da bu videonun altına yorum olarak yazarsanız sorular karışmaz, cevaplar karışmaz arkadaşlar. Herkes için daha sağlıklı bilgi vermiş oluruz. Etkinlik günü anketler yapılacak arkadaşlar. Anketlerde lütfen sadece oy kullanın. Ana grubumuzda kesinlikle adminler dışı kimsenin yazmaması gerekiyor. Sorularınız varsa lütfen bunu Instagram grubundan veyahut da bu videonun altına yorum yaparak yazabilirsiniz. Etkinlik günü sunucu bilgisi ve şifre on beş dakika önce paylaşılacak. Instagram grubunda şifreyi hemen girip oyuna katılabilirsiniz. Sunucu hakkında şöyle kısaca belirtirsek sayımız fazla olduğu için sunucuyu aylık kiralama kararı aldık. Etkinlik gününü bazen geri çekme ihtimalimiz olabilir. Yani cumartesi günü etkinliğimiz iptal olmaz. Sadece bir gün evveline çekilir ve cumartesi günü de olabilir. Bilgilendirme her zaman Instagram grubundan yapılacaktır arkadaşlar. Şimdi savaşlara geçelim. Savaşlarımız nasıl olacak? Savaşların başlıkları şöyle. Süngü savaşı, siper savaşı, bıçak savaşı ve bazuka savaşı olarak gerçekleşecek. Süngü savaşını zaten videodaki gibi olacak arkadaşlar. Belli bir sayım olacak ve tüm savaşlar fişek atışıyla başlayacak ve son adam kalmayıncaya kadar devam edecek. Az sonra değineceğiz arkadaşlar. Bu sadece başlıkları anlatmak olacak. Bu bir dostluk maçıdır arkadaşlar. Yani burada lütfen herkes yanındaki arkadaşına, karşı taraftaki arkadaşlara karşı saygılı olmalı. Oyundaki chatte herhangi bir hakaret, argo, kırıcı laflar etmemesi gerekiyor arkadaşlar. Ve kayıtlardan sonradan fark ettik. Bu arkadaşlara özel uyarılar gidecektir. Duruma göre de banlanma ihtimalleri var. Etkinliğimiz kırk dakika ile bir saat sürecektir. Katılamayan kimseye yargılayıcı davranmayalım lütfen. E, insanların işi olabilir. Biz bile şu an işimizden gücümüzden dolayı organize etmekte zorlanıyoruz. O yüzden dediğim gibi herkesin işi gücü olabilir arkadaşlar. Kimsenin kimseyi yargılamaya hakkı yok. Oyunda tarafları biz belirlemiyoruz. Oyunun kendisi belirliyor. O yüzden herkes atıldığı tarafta kalsın. Taraf değiştirmesin lütfen arkadaşlar, rica ediyorum. Kullanılabilir silahlar belli arkadaşlar. Sadece süngüsü olan tüfek ve yakın dövüş silahı. Onun haricinde diğer tüm silahlar kapalı olacaktır ve sizden kapatmanızı ekstradan rica ediyoruz. Bazı e, üçüncü, dördüncü silahlar açık oluyor. Onları da kapatmanızı rica ediyoruz. Yasaklara gelelim kısacası.
Araç dışında bir yerde doğmak yasak. Ata binmek kesinlikle yasak arkadaşlar. El bombası kullanımı zaten yasak. Hiçbir el bombası ile hiçbir işimiz olmayacak. Savaş sırasında sıhhiyeci arkadaşlarımızın adam kaldırması yasak. Oyun içinde gruplaşmak, manga içi konuşmalarda toksitlik, hakaret, argo gibi davranışlar kesinlikle yasak arkadaşlar. Bu kişiler kalıcı olarak banlanabilir. Evet arkadaşlar, son olarak toparlarsak şimdi ana sayfadayız ve Instagram'da adminlerin yazdıklarını dikkat ederek bizden haber bekliyorsunuz. on beş dakika önce etkinlik saatinden on beş dakika önce sunucu bilgisini veriyoruz. Hemen çoklu oyuncu, sunucu tarayıcı ve burada yazdığımız ilk üç veya dört harfini yazdığınız zaman bizim sunucu çıkar arkadaşlar. Burada sunucuya girdiniz. Misal veriyorum. Burada sunucuya girdiniz. Şifre olduğu için hemen katıl demenize gerek yok. Aynı anda toplu bir şekilde sunucuya girip hemen düzenimizi orada sağlayacağız. Önceden adminler zaten bu sunucuda olacak. Şifreleri verdik ve sunucuya girdiniz arkadaşlar. Burada bekliyorsunuz. Öncelikle silahınızı kontrol ediyorsunuz. Hemen buradan özelleştir, ayarlar. Süngü takılıysa problem yok. Eğer takılı değilse namlu burada süngü süngüsüz diye ayırt etmişler. Ona göre onu bir halledin. Hemen buradan geri yapın arkadaşlar. Burada silahları, üçüncü ve dördüncü silahları, mesela bu da muhtemelen açık olacak. Bunları da hemen bu ikisini kapatın. Zaten kullanacağımız silahlar şu ve bu arkadaşlar. Duruma göre son savaşımız da bir tek bu olacak ama şu an başlangıçta bunları kapatmanız gerekiyor. Oyunda kesinlikle ana base'den ve atçı almak yasak arkadaşlar. Sizin için hazırlanan savaş alanında iki tane araç olacak. Biri İngiliz, biri Osmanlı tarafı. Araçtan doğuyorsunuz ve direkt araçtan iniyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle kısaca anlatalım. İlk savaşımız sadece süngü ve bıçak savaşı. Ne yapıyoruz? E, fişek atılır ve süngü atılır. Karşı taraf artık ölür ölmez. Ondan sonracıma bıçak açılır. Kurşun atmak kesinlikle yasak. Başka bir kural yok arkadaşlar. Bunda ekstradan bir kural yok. İkinci savaş siper savaşı. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Saldıran taraf sadece süngü ve bıçak atıyor. Aynı ilk rounddaki gibi. Şöyle hemen süngüyü atıyor, siperine giriyor ve bıçak atıyor. Şimdi ise savunan taraf ise fişek atışını bekliyor. Yerde yatıyor. Fişek atışı ile birlikte ayağa kalkıp ateş ediyorsunuz. Bıçak veya başka bir şey kullanmanız yasak. Süngü atmanız yasak. Sadece tüfek atıyorsunuz. Siperin içinde bile olsa tüfek atıyorsunuz. Karşı tarafta sadece süngüyle bıçak yapıyor. Bu birinci round olacak. İkinci roundda da tam tersi. Saldıran savunan olacak. Savunan saldıran taraf olacak. Üçüncü savaş bıçak savaşı. Bıçağı elimize almamız için F tuşuna basılı tutuyoruz. Ondan sonra sadece sol tıkla burada bir savaş gerçekleştiriyoruz. Ee, ve dediğim gibi fişek atışıyla yine bu savaş başlar ve son adam kalmayıncaya kadar devam eder. Dördüncü savaş bu şekilde arkadaşlar. Bazukayı alıyoruz. Elimize tank savar bazukası olacak bu. Ve şu karşıdaki gördüğünüz dağın tepesinde rakibimizin olduğunu hayal edelim. Ve fişek atışı ile Burada aynı anda ateş etmeye başlıyoruz. Kesinlikle burada yanınızdaki admine fişek atıyor mu atmıyor mu diye kontrol etmenize gerek yok. E, bu tüm savaşlar için geçerli. Çünkü aynı anda karşıdaki admin de fişeği atacağı için karşıda fişeği gördüğünüz andan itibaren e, burada ateş açmaya başlayabilirsiniz. Tüm soruları birleştirdik, topladık ve bu sorularla alakalı bir video bu şekilde çıktı arkadaşlar. Yine tekrardan sorularınız olursa yorumda belirtin. Umuyorum ki keyifli bir etkinlik olur. Etkinlikte görüşmek üzere.